17 Ocak reytinglerinde Total'de Show TV'nin Kızılcık Şerbeti dizisi 8.64 ile 1. Arka Sokaklar 5.22 ile 3. Yalı Çapkını 4.20 ile 7. Zembilli 3.65 ile 9. Gelin 2.86 ile 13. Survivor 2.77 ile 14. oldu. ABD Kızılcık Şerbeti 12.69 ile 1. Yalı Çapkını 2.80 ile 6. Survivor 2.60 ile 7. Arka Sokaklar 2.35 ile 10. Zembilli 1.98 ile 13. Gelin 1.25 ile 21. oldu. ABC'de Kızılcık Şerbeti 11.01 ile 1. Arka Sokaklar 3.61 ile 7. Yalı Çapkını 2.98 ile 9. Survivor 2.88 ile 11. Zembilli 2.63 ile 12. Gelin 1.25 ile 24. oldu.